Merhaba. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bir gün mescidinde minber üzerinde vaaz etmekte iken Hazreti Hasan radıyallahu anh Efendimiz, yani sevgili torunu, mescide geldiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri buyurdu ki: İbni Hasenün hâzâ seyyidun seyuslihullahu bihi beyne fi'eteyni azimeteyn. Yani kısaca manası, bu Hasan benim oğlumdur, yani torunumdur, neslimdendir. Kendisi seyittir. Allah bunun eliyle İslam'ın en büyük iki ordusunu birbiriyle barıştıracak diye haber verdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin verdiği haberden kırk sene sonra Hazreti Hasan Sıffin Harbi'nde kendi hakkı olan halifelikten feragat edip Hazreti Muaviye'ye yazdığı mektup ile İslam birliğini sağlamış ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin vermiş olduğu haberi olduğu gibi dosdoğru tasdik etmiştir.